Evlenince düzelir deyip evlenilir mi sence?
Eğer düzelir dediğin problem büyük bir problemse, uyuşturucu bağımlılığı, alkol bağımlılığı, kumar bağımlılığı veya hiç düzelecek gibi durmayan bir özellikse büyük bir risk alıyorsun. Ama küçük bir şeydir.
Evet.
Yani düzelmese de evlilik bir şekilde devam eder dediğim bir şeydir. Onda çok bir problem yaşanacağını düşünmüyorum. Şuna da dikkat edelim. Hani o görüşmeler sırasında, tanışma sırasında o kötü özellik düzeliyor mu? Eğer o görüşme sırasında yani karşılıklı bir muhabbet var, sevgi var. Bu dönemde bile bir düzelme yoksa, ya şu an böyleyim ama ileride bunu da bırakacağım diyorsa yüzde doksan dokuz nokta dokuz o düzelmeyecektir.
Evet.
Ha, risk alırım diyorsan büyük bir risk, çünkü çocuğun olabiliyor, çocuğun ortada kalabiliyor. İkinci bir kez evlenmek, kafada bir sürü soru işareti. O yüzden kardeşlerimiz çok istişareli hareket edip özellikle biraz da bizim nesle yakın bir hani abladır veya anlayışlı bir annedir. Onlarla biraz istişare edip muhakemeli davranıp evet ya ben çok seviyorum ama bu alışkanlık bitecek gibi durmuyor, gerçekçi olalım deyip kalbi biraz bastırıp aklın sesini biraz açmak lazım.